Selamünaleyküm arkadaşlar. Selamünaleyküm dostlar. Selamünaleyküm büyüklerim. <laughs> Ee, kaçıncı gün? on beşinci gün müydü? on dördüncü gün mü? Yine canlı yayında beraberiz Allah'ın izniyle. Hemen derse başlayacağım. Ee, çok önce ilk yayın gününde yaptığımız bir dersti. Onu tekrar yapacağız. Sözler kitabının başında yer alan bir ders. Sözler kitabı böyle bütün Risale-i Nur'un özeti gibi olan aslında bir kitap. Yani o konuların böyle onun mantığının, bakış açısının anlaşıldığı bir kitap. Sözler kitabı. Ana konulara değinmiş bir kitap. Bunun da başlangıcı birinci sözle başlayan derse başlayacağız. Hemen başlayalım. Hızlıca sakince yapalım ve yayınımızı bitirelim. Saat on bir oldu. Linkler paylaşıldı. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Birinci söz. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah her hayrın başıdır. Dersimiz Besmele dersi. Dersimiz Bismillah dersi. Ee, biz dahi başta ona başlarız. Bil ey nefsim, şu mübarek kelime İslam nişan olduğu gibi bütün mevcudatın lisanı haliyle virdi zebanıdır. Bu mübarek, şu mübarek kelime öncelikle neymiş? İslam nişanıymış. Yani İslam'ın sembollerinden biriymiş. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bütün mevcudat. Biz başta onunla başlıyoruz. İşlerimize başlarken Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Bizim dışımızda bütün mevcudat, yaratılmış olan her mahluk kendi dilleriyle, kendi hal ve hareketleriyle sürekli yaptıkları bir zikirmiş Bismillahirrahmanirrahim. Ağızlarından, dillerinden düşürmedikleri bir zikirmiş Bismillahirrahmanirrahim. Birazdan nasıl bütün mevcudat Bismillah der, onu söyleyecek. Bismillah ne büyük tükenmez bir kuvvet, ne çok bitmez bir bereket olduğunu anlamak istersen şu temsili hikayece bak, dinle şöyle ki. Bedevi Arap çöllerinde seyahat eden adama gerektir ki bir kabile reisinin ismini alsın ve himayesine girsin.
Çölde seyahat edecek adamın adama gerekir ki bir kabile reisinin ismini alsın. Onun himayesine, koruması altına girsin. Ta şakilerin şerrinden kurtulup hacatını tedarik edebilsin. Ta eşkıyaların, problemlerin şerrinden, ona olan zararlarından kurtulup ihtiyaçlarını yerine getirebilsin. Yoksa tek başıyla hadsiz düşman ve ihtiyacatına karşı, hadsiz düşmanlara ve hadsiz şahsi ihtiyaçlarına karşı perişan olacaktır. İşte böyle bir seyahat için iki adam sahraya çıkıp gidiyorlar. Onlardan birisi mütevaziydi, diğeri mağrur, yani gururlu, kibirli. Birisi mütevazi, alçak gönüllü, diğeri kendini beğenmiş, gururlu, kibirli biri. Mütevazı, mütevazı bir reisin ismini aldı, mağrur almadı. Alanı her yerde selametle gezdiği bir katül tarika rast gelse, yani bir eşkıyaya rast gelse der: ben filan reisin ismiyle gezerim. O şaki defolur, ilişemez. Bir çadıra girse o nam ile hürmet görür. Öteki mağrur, kibirli olan ise bütün seyahatinde öyle belalar çeker ki tarif edilmez. Daima titrer, daima dilencilik ederdi. Hem zelil hem rezil oldu. Yani o gururu, kibri yüzünden hem zelil oldu, hem aşağılandı, hem alçaldı, hem de çektiği bütün o belalardan, musibetlerden dolayı da rezil oldu. İşte ey mağrur nefsim, işte ey kendini beğenmiş, gururlu, kibirli nefsim. Sen o seyyahsın. Şu dünya bir çöldür. Sen o seyahate çıkan adamsın. Şu dünya ise bir çöldür. Aczin ve fakrın hadsizdir. Acizliğin ve fakirliğin ve ihtiyaçların hadsizdir. Düşmanın hacatın nihayetsizdir. Düşmanların ihtiyaçları nihayetsizdir. Sonsuzdur, çok fazladır. Madem öyledir, şu sahranın malik-i ebedisi ve hakim-i ezelisinin ismini al. Yani bu sahranın ezeli ve ebedi sahibi ve hükümdarı olan Allah'ın ismini al. Ta bütün kainatın dilenciliğinden ve her hadisatın karşısında titremeden kurtulasın. Hastalık mı gelecek? Afet mi gelecek? Ee, bir kaza mı gelecek? Musibet mi gelecek? İş yapıyorum, batacak mıyım? Çocuğum oluyor, yaşayacak mı? Evleniyorum, mutlu olacak mıyım? Tüm bu hadiselerin karşısında titremekten kurtul. Sen görevini yap. Görevini yaparken de Bismillahirrahmanirrahim de ve işine koyul, işine başla.
Evet, bu kelime öyle mübarek bir definedir ki senin nihayetsiz aczin ve fakrın. Bakın bize verilmiş bu acizlik ve fakirlik, bu ihtiyaçlar aslında ne işe yarıyor? Aslında çok kıymetli bir şeye sonuç veriyor. Senin nihayetsiz aczin ve fakrın, senin nihayetsiz kudrete, rahmete raddedip Kadir Rahim'in dergahında aczi, fakrı en makbul bir şefaatçi yapar. Bizim acizliğimiz ve fakirliğimiz bizi nihayetsiz güç, kuvvet sahibi, kudret sahibi ve rahmet sahibi, merhamet sahibi olan Allah'a raddediyor, bağlıyor. Kadir Rahim'in dergahında sonsuz merhametli ve şefkatli Allah'ın huzurunda bizim acizliğimiz ve fakirliğimiz bizim şefaatçimiz oluyor. Hem de en makbul bir şefaatçimiz oluyor. Nasıl ki? Bir çocuk var. Hoş bir odada bir çocuk var diyelim. İçeri giren on kişiden bir kişi, iki kişi onun tatlı görüp, onu sevimli görüp ona bir şeker verir, bir çikolata ikram eder. Değil mi? Çünkü o çocuk kendi halinde. Ama o çocuk ağlıyor olsa, bir şeye ihtiyacı oluyorsa, bir şeyden dolayı sıkılıyor ve bunalıyor olsa o odadaki herkes o çocuğa yardımcı olmak ister. Neden? Onun o acizliği, onun o güçsüzlüğü ona şefaatçi oldu. Bütün insanları ona meyletti. Biz Müslümanların insanlara acizliğimizi ve fakirliğimizi göstermesi yasak. Doğru değil. O zaman bizim acizliğimizi ve fakirliğimizi göstereceğimiz yer Allah. Ki merhametlilerin en merhametlisi, bütün bu merhametleri ve şefkatleri yaratan Allah bize merhamet etsin, sevgisi, e, tabiri caizse sevgisi kabarsın ve bize istediğimizi ve ihtiyaçlarımızı versin. Evet, bu kelimeyle hareket eden o adama benzer ki, bu örnekteki adama benzer ki o kelimeyle hareket eden, Bismillah'la hareket eden askere kaydolur. Devlet namına hareket eder. Hiçbir kimseden pervası kalmaz. Herhangi bir kimseden korkusu, endişesi kalmaz. Çünkü o devletin askeri. Kanun namına, devlet namına der, her işi yapar, her şeye karşı direnir, dayanır. Başta demiştik, bütün mevcudat lisan-ı hal ile Bismillah der, öyle mi? Şimdi onun örneklerine bakacağız. Evet, nasıl ki görsem bir tek adam geldi, bütün şehir ahalisini cebren, zorla bir yere sevk etti. Bir yerden bir yere zorla bütün şehir ahalisini bir tek adam götürüyor.
Ve cebren işlerde çalıştırdı, zorla işlerde çalıştırdı. Yakinen bilirsin. Yani kesinlikle bilirsin o adam kendi namıyla, kendi kuvvetiyle hareket etmiyor. Belki o bir askerdir. Devlet namına hareket eder, bir padişahın kuvvetine istinad eder, bir padişahın kuvvetine dayanır. Bir adam kendi gücü kuvvetiyle bütün bir mahalleyi, bütün bir şehri bir yerden bir yere götüremez. Ama devlet namına gelirse, kanun namına gelirse o işi yapabilir. Kendinden kat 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 büyük, haddinden kat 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 fazla bir işi yapabilir. Öyle de her şeyi Cenab-ı Hakk'ın namına hareket eder ki zerrecikler gibi tohumlar. Öyle de her şey Cenab-ı Hakk'ın namına, onun ismine, onun emriyle hareket eder ki zerrecikler gibi tohumlar, çekirdekler başlarında koca ağaçları taşıyor, dağ gibi yükleri kaldırıyor. Değil mi? Bir çekirdek bu kadar, bir ağaç üç metre, beş metre, altı metre, on metre ve daha fazla ve geniş bir gövde ve dallar, böyle heybetli, cüsseli, devasa bir canlıya dönüşüyor. Nasıl? Küçücük bir çekirdek o canlıya dönüşüyor. Böyle devasa dağ gibi bir yükü yüke dönüşüyor. Demek her bir ağaç Bismillah der. Aynı bir adamın bir şehri yerinden oynatıp, şehir insanlarını yerinden oynatıp o insanları bir şeylerde çalıştırması gibi bir çekirdek haddinden çok daha fazla bir e, yükü, o ağacı sırtına taşıyor, o ona dönüşüyor, bambaşka bir boyut alıyor. Bu akıl, yani bunun bu hareketi çekirdeğe vermek çok mantıklı değil. Devamında söyleyecek. Demek her bir ağaç Bismillah der. Hazine-i rahmet meyvelerinden, Allah'ın rahmet hazinelerinden, rahmet hazineleri olan meyvelerinden ellerini, dallarını dolduruyor. Bizlere tablacılık ediyor. Bizlere sunuyorlar. Her bir bostan Bismillah der. Matbahay kudretten bir kazan olur ki çeşit çeşit pek çok muhtelif leziz taamlar içinde beraber pişiriliyor. İlahi kudretin her bir bostan, her bir tarla, her bir bağ, her bir bahçe Allah'ın kudretinin bir mutfağı oluyor. Orada toprağın altında kazanlar olur gibi çeşit çeşit pek çok muhtelif leziz taamları, yiyecekleri içinde beraber pişiriyor ve bizlere ikram ediyor.
Her bir inek, deve, koyun, keçi gibi mübarek hayvanlar Bismillah der, rahmet feyzinden bir süt çeşmesi olur. Bizlere Rezzak namına en latif ve en nazif ab-ı hayat gibi, en güzel, en temiz ab-ı hayat gibi bir gıdayı takdim ediyorlar. Her bir nebat ve ağaç ve otların ipek gibi yumuşak kök ve damarları Bismillah der. Bakın burası çok önemli. Her bir nebat ve ağaç ve otların ipek gibi yumuşak kök ve damarları Bismillah der. Sert olan taş ve toprağı deler geçer. Allah namına, Rahman namına der. Her şey ona musahhar olur. Her şey onun emrine girer. Allah namına, Rahman namına dediği anda her şey güneşte, bulutta, yağmurda, o kaya da o incecik zar gibi, kağıt gibi incecik yaprağın emrine girer. Nasıl ki görmüşsünüzdür, o kayanın içinden böyle çiçek çıkmış, kayanın içinden yaprak çıkmış, çimen çıkmış görürsünüz. O kayayı siz elinizle parçalayamazsınız, çok kuvvetli, ama o yaprağı kolaylıkla e, yırtabilirsiniz. Demek ki o yaprağın haddine değil ki o kayayı kırsın, kayayı delsin. Demek ki o yaprağın arkasında bir güç var. O kayaya gücü kuvveti yeten biri var. Evet, havada dalların intişarı ve meyve vermesi gibi, havada dalların yayılması ve o dalların meyve vermesi gibi, o sert taş ve topraktaki köklerin kemal-i suhuletle intişar etmesi, tam bir kolaylıkla o sert taş ve toprakları, topraktaki o sert taşların ve toprakların içindeki köklerin tam bir kolaylıkla böyle onların aralarından yayılması, dağılması toprağın içine ve yer altında yemiş vermesi, hem şiddeti hararete karşı, yaprakların şiddetli hararete karşı aylarca nazik yeşil yaprakların yaş kalması, canlı kalması tabiyyunun ağzına şiddetle tokat vuruyor. Tabiatperestlerin her şeyi tabiatta tesadüfen olduğunu veya tabiatın kendi kendine yaptığını söyleyenlerin ağzına bu durum şiddetli bir tokat vuruyor. Biz insanız, güneşin altında bir saat iki saat durursak beyin kanaması geçiririz, hastanelik oluruz, belki mefta oluruz. Ama o incecik yapraklar, yeşil ya incecik yapraklar güneşin altında taptaze kalıyorlar, yemyeşil kalıyorlar ve içleri sulu kalıyor. Evet.
O tabiinlerin, tabiatperestlerin, her şeyi tabiatın yaptığını düşünenlerin ağzına şiddetle tokat vuruyor. Bu olay, bu mantık kör olası gözüne parmağını sokuyor. Neden kör olası? Görmüyor zaten. O zaman kullanmasına da gerek yok. Mecazi anlamda. Ve diyor ki en güvendiğin salabet ve hararet dahi, en güvendiğiniz sağlamlık, sertlik ve hararet, sıcaklık dahi emir tahtında hareket ediyorlar ki o ipek gibi yumuşak damarlar birer asay Musa aleyhisselam gibi فَقُلْ نَضْرِبْ بِعَصَاكَ الْحَجَرِ, asanı taşa vur dedik. Emrine imtisal ederek, imtisal ederek, emrine uyarak taşları şak ederler, taşları deler geçerler. Değil mi? O incecik ipek gibi yumuşak damarlar, incecik yapraklar Hazreti Musa aleyhisselam gibi oradaki ayette, Bakara suresine geçen ayette asanı, asanı taşa vur emrine o yapraklar da uyuyorlar. Aynı o peygamber gibi o, o emre uyarak o taşları delip geçiyorlar. Ve o sigara kağıdı gibi ince, nazenin yapraklar birer azayı İbrahim Aleyhisselam gibi, İbrahim Aleyhisselam'ın organları, azaları, vücudu gibi ateş saçan hararete karşı ya narukuni berdev ve selame, ey ateş serin ve selametli ol. Selametli ol. Hazreti İbrahim Aleyhisselam ateşe atmışlar biliyorsunuz ki bu ayetle Allah Teala ateşe emir veriyor ve ateş o peygamberi İbrahim Aleyhisselam'ı yakmıyor. Serin ve selametli oluyor. Bu çiçeklerde, bu bitkilerde o yazın sıcağında bu ayeti okurlar ve o sıcağa karşı taptaze bir şekilde Allah'ın izniyle dayanırlar. Madem her şey manen Bismillah der, madem her şey manen Bismillah der, Allah namına Allah'ın nimetlerini getirip bizlere veriyorlar. Allah'ın namına Allah'ın nimetlerini getirip bizlere veriyorlar. Biz dahi Bismillah demeliyiz. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla demeliyiz. O nimetin ondan geldiğini bilmeliyiz. Allah namına vermeliyiz. Bir şey vereceğimiz zaman Allah namına vermeliyiz. Verirken bilmeliyiz ki bunu veren, bunun sahibi ben değilim. Ben burada sadece aracı görevindeyim. Veren Allah'tır. Verdirten Allah'tır. O yüzden bir şeyi verirken de Bismillahirrahmanirrahim deyip Bismillah deyip Allah namına vermeliyiz. Alırken de Allah namına almalıyız. Öyleyse Allah namına vermeyen gafil insanlardan bir şey almamalıyız. Allah namına vermeyen gafil insanlardan almamalıyız. Neyi verdiğini, kimin malını kime verdiğini bilmeyen gafil insanlardan almamalıyız ki onların gereksiz boş minnetler altına girmeyelim.
Sual, tablacı hükmünde olan insanlara bir fiyat veriyoruz. Acaba asıl mal sahibi olan Allah ne fiyat istiyor? Değil mi? Dedim ben aracıyım. Aracı olan, bize sunan, bize getiren, bize vesile olan, sebep olan insanlara yaptıkları işlerin karşılığında, aldığımız şeyin karşılığında bir ücret veriyoruz. Takas veriyoruz, teşekkür ediyoruz, hediye ise işte teşekkür ediyoruz, e, mutlu oluyoruz. Eğer ücretli bir şey alıyorsak karşılığında ücret veriyoruz. Eğer iş yapıyorsak karşılığında işimizi alıyoruz vesaire, değil mi? Bize bir şeyleri sunan, bir şeyleri getiren, bir şeylerin aracısı olan insanlara bir fiyat veriyoruz. Acaba tüm o malların sahibi, asıl sahibi olan Allah ne fiyat istiyor? El cevap çok basit. Evet, o münime hakiki. Bütün o nimetlerin gerçek vericisi olan, gerçek sahibi olan Allah bizden o kıymetdar nimetlere, mallara bedel, karşılık olarak istediği fiyat ise üç şeydir. Bir zikir, biri şükür, biri fikirdir. Başta Bismillah zikirdir. Ahirde elhamdülillah şükürdür. Ortada bu kıymettar, harikay sanat olan nimetler, ehad, semedin, mucize-i kudreti ve hediye rahmeti olduğunu düşünmek ve derk etmek fikirdir. Bütün nimetlere karşı elimize geçerken Bismillahirrahmanirrahim dedik. Ve o nimet bittikten sonra yiyecek içecek için olabilir, başka hayatımızdaki nimetler de olabilir. Elhamdülillah dedik ve onu kullanırken diyelim ki bir araba aldık. Diyelim ki güzel bir yemek yiyoruz vesaire. Kullanırken bu arabayı, bu nimeti bana veren, bu harika sanatlı, bu kıymetli nimeti bana veren bir ve tek olan Allah. Her bir şeyde birliği tecelli eden Allah'tır. Bunu yalnızca bana O verdi. Bunu bana verilmese başka hiç kimsenin parmağı ve dahli yok. Hepsi onun namına hareket ederler. Allah'ın adıyla bana veriyorlar. Ve Samed'in her şey kendisine muhtaç olduğu halde kendisi hiçbir şeye muhtaç olmayan Allah'ın mucize-i kudreti, hediye rahmeti, kudretinin Allah'ın kudretinin mucizelerinden, rahmetinin hediyelerinden olduğunu düşünmek ve anlamak fikirdir. Ve o nimetin karşılığıdır. Bir padişahın kıymetdar bir hediyesini sana getiren bir miskin adamın ayağını öpüp hediye sahibini tanımamak ne derece belahet ise, diyelim ki çok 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 kıymetli biri bize çok kıymetli bir hediye gönderdi. Biz hediye açtık, çok mutlu olduk, sevindik, kargocuya bahşiş verdik, kargocuya sarıldık, öptük, elini ayağını öptük. Abes kaçıyor değil mi günümüze uyarladığımızda?
Ama hediye sahibini, onu bize gönderen açıp bir teşekkür etmedik. Veya denk geldiğimizde olay yokmuş gibi davrandık. Veya o hediye sahibini hiç düşünmedik. O hediye neyse onunla ilgilendik. Bu ne kadar düşünceli, düşüncesizlik ise öyle de zahiri münimi medih ve muhabbet edip, zahiri münimleri medih ve muhabbet edip, yani görünüşteki sahipleri, dünyadaki görünüşteki sahipleri övüp, onlara muhabbet edip, onları sevip, onlara teşekkür edip, münim-i hakikiyi unutmak, hakiki nimet vereni, o nimete sana vereni, onu sana getirenleri sana musahhar edeni unutmak, ondan az önce verdiğimiz örnekten bin derece daha belahettir, bin derece daha düşüncesizliktir. Ey nefis! Böyle ebleh olmamak istersen, böyle ahmak olmamak istersen ey nefis, Allah namına ver, Allah namına al, Allah namına başla, Allah namına işle vesselam. Allah namına ver, kendinden bir şey bilme, onu veren, onu sana vermeni emreden Allah, Allah'ın malını başka bir kuluna veriyorsun. Allah namına ver. Allah namına al. Evet, teşekkür et. Nezaketsizlik İslamiyet zaten şeyle teşekkür ederim sebep olduğun için. Ama o nimeti verene şükrünü kat ve kat daha fazla et. Allah namına al. Allah'ın izniyle alıyorum de. Bismillahirrahmanirrahim de. Bir işe başlarken Bismillah de. Allah namına başla. Ve Allah namına işle, çalışmaya, yaşamaya devam et. Vesselam. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha ve salavat. Evet, bir şeyler yazılmış. Ben bir bakayım. Karşıya koyayım size. Evet. Evet, bakalım neler yazmış. Aleyküm selam. Rabbim muvaffak etsin. Allah razı olsun. Aleyküm selam. Ee, Risale-i Nur okuyoruz arkadaşlar. Yazarı da Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri. Birileri bir şeyler yazmış. Bunları geçiyorum.
Evet, Allah'a emanet olun. Yarın yine saat on birde Allah'ın izniyle canlı yayında görüşmek üzere. Ee, bugün Bismillah işledik. İnşallah Bismillah'ın hayatımızda daha fazla yeri olmasını, bunu ee, dilimize, ağzımıza, e, sözlerimize daha fazla katıp hayatımızda daha fazla yer vermemizi Allah nasip etsin. Çünkü Hazreti Ali diyor ki ben Besmele'nin B harfine ciltlerce kitap yazarım. Yani Besmele, Bismillahirrahmanirrahim sadece Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla veya esirgeyen veya bağışlayan Tanrı'nın adıyla demek değil. Çok daha büyük anlamlar içeriyor. İslam nişanı dedik. İslam'ın sembolü. İslam'ın sembolü olmasının bir anlamı var. Demek ki onda büyük bir tılsım var. Vesaire gibisinden. Her işinizi küçük büyük, her işinizi yaparken, başlarken Bismillah derseniz, belki güzel bir niyetle başladığınız için, o işi yaptığınız için e, o işiniz ibadet hükmüne geçebilir. E, hatta şöyle, yani onun tamamı farzları kılıp, farz namazları kılıp güzel bir niyetle günah olmayan işleri yapan insanların o dünyevi işleri de ibadet hükmüne geçer. Besmele de inşallah bunun e, anahtarıdır. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Yarın saat yine on birde canlı yayında görüşmek üzere.